Sağlık okuryazarlığı aslında oldukça önemli son dönemlerde. Çünkü artık çok farklı tedavi seçenekleri, çok farklı yollar olabiliyor. Üstelik sosyal medyanın gelişmesiyle kişiler kendi başlarına bir takım çözüm yolları arayabiliyorlar. O nedenle sağlığımız hakkındaki bir takım bilgileri anlayabilme becerisinin gelişmesine sağlık okuryazarlığı diyoruz. Bu çerçevede bu becerilerin gelişmesi nelerdir acaba diye düşünürsek, gerçekten sağlığımızla ilgili önce sorunun saptanması ve bu sorun çerçevesinde bir takım bilgilerin edinilerek yorum yapılabilmesi en uç özellikle. Ama burada bir sınır var. O sınır hekimlik mesleğinin sınırı aslında. Kendi kendimize hekim olmaya çalışmak bazen riskli olabilir. Burada bizim daha çok yapabileceğimiz, hekimin de içinde bulunacağı şekilde sağlık hizmetlerine erişimde kişinin kendisini yönlendirmesi, doğru yolu bulabilmesini kastetmekteyiz. Yani bir kişinin eğer başka sağlık eğitimi yoksa, örneğin makaleleri okuyup oradan kendisine sonuç çıkarıp bilimsel makalelerden kendisine bir tedavi protokolü geliştirmesini kastetmiyoruz. Bu değil sağlık okuryazarlığı. Buraya varmak için, bu fikirleri almak için, buna erişmek için kendi yolunu bulması diyebiliriz. Yine danışılacak olan hekimler ya da konunun uzmanlarıdır. Toplumda e, sağlık okuryazarlığı düşük olmasının nedeni e, her ülkede değişir tabii, her toplumda değişir. Bir kere genel olarak okuryazarlığın düşmesiyle ilişkili, eğitimin düşmesiyle doğrudan çok yakından ilişkili. E, toplumda kafa karışıklığı yüksekse, kaotik toplumlarda sağlık okuryazarlığı daha düşüktür. Yani kişilerin muhakeme yeteneğiyle çok son derece paraleldir. Muhakeme yetenekleri düşük olursa o zaman sağlık okuryazarlığı daha düşük olabilir. Bir başka şey de sorgulama geleneği olmayan toplumlarda tabii bu ihtimal daha da düşüktür. Sağlık okuryazarlığını biz nasıl artırabiliriz? Bireyler nasıl artırabilir? E, yine dediğim gibi genel kültürle ancak bu artabilir. Kişilerin e, genel bilgileri, genel e, okur yazarlıkları sayesinde bilgiye ulaşabilme özellikleri e, ve bu çerçevede araştırıcı olma, meraklı olma özellikleriyle artabilir ama bunu eğitim sisteminde bunu teşvik etmesi gerekir. Bu çerçevede ilk ve orta öğretimden başlayarak sağlık okuryazarlığı programa konulmalıdır mutlaka. Temel hayat bilgisi gibi temel yaşam bilgileri mutlaka verilmelidir.
Dijital sağlık okuryazarlığı da giderek daha önem kazanmaktadır. Çünkü çağımızda yapay zekanın da bu kadar son derece hızla geliştiği bir dönemde gerçekten her tarafımızda bilgisayarlar, cep telefonları, hatta akıllı saatlerle e, dijital kuşatma altındayız. Bu dijital kuşatmayı anlamaktan başka çaremiz yok. O yüzden bu çerçevede eğitim verilmesi de büyük yarar olacaktır. Toplumsal sağlık okuryazarlığı artırmak için e, tıp fakülteleri, e, diğer okullar işbirliği içerisinde çalışmalı ama burada belki tıp fakültelerinin belli branşları öncülük etse de, yani belli uzmanlar, belli alanında ön, önde gelen uzmanlar genel bilgi verse de e, alıcı kesimin de e, geliştirilmesinde yarar var. Fakat uzmanların anlaşılır, herkesin anlayacağı bir dilde konuşması gerekir. E, toplumda da uzmanların görüşlerini anlayabilme yeteneklerinin gelişmesi gerekir. Bu karşılıklı toplumsal e, seviyenin, düzeyin, e, sosyokültürel düzeyin yükseltilmesiyle daha da gelişebilecek bir şeydir. Bütünsel bir çerçevedir ama her aşamada yapacak şeyler vardır. Hem hekimlerin hem toplumsal düzeyde vatandaşların, ilgili insanların, meraklı insanların çabasıyla sağlık okuryazarlığı daha da artırılabilir.